Herkese merhabalar. Bu sefer şöyle güzel bir <laughs> tarla manzaramızla başladık. Bir tarafımızda tarla, diğer tarafımızda da güzel bir tane nehrimiz var. Bu sefer konumuz ne? Manzaramızdan da anlayabileceğiniz gibi bağış. Bu sefer rekoru kırdık. Geçen sefer 600 verdi galiba. On neredeyse 2 katına geldik. Hatta 2 katını da geçtik. 1300 TL oldu. Ya çok büyük bir rakam. <laughs> Ya hakikaten bütün gençlere YouTuber'lığı öneriyorum ki bizim kanalın iki handikapı olmasına rağmen bu şekilde. Bir handikapı şu, biliyorsunuz reklam sayıları çok az. Normalde hani Cüneyt Özdemir falan bile 4 dakikada bir reklam koyuyor. Reklam alanında Cüneyt Özdemir izliyor gibi bir şey oluyoruz. <laughs> Bir anda bu YouTube dünyası birbirine hani salça olma işine girişeyim dedim. <laughs> Neyse şaka bir yana, hakikaten yani reklam sayımız gerçekten çok az bizim kanalda. Bir diğer sıkıntımız da şu, birçok şey olumsuzluk üzerinden devam ettiği için hani bu geleceğin karanlık dünyası falan fişman olduğu için bunlar da sarı dolar işareti alıyor. Bu sarı dolar işareti alınca da olumsuz durumlara ilişkin markalarda çok fazla yer almadığı için birçok noktada reklam gösterilmemiş oluyor ki buna rağmen 1300 kazanıyorsa ben artık Enes Batur'ların, Cüneyt Özdemir'lerin ne kadarlık bir kazanç sahibi olduğunu düşünmek istemiyorum. Üzülüyorum. <laughs> Şimdi bir diğer sıkıntımız da şu. Şimdi bu 1300 TL falan önceden 200-300 TL verirken aslında çok sıkıntı olmuyordu. <laughs> Ama şimdi 1300 TL'de şöyle bir derdim var benim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim açıkçası. Ben bu paraları şu ana kadar hiç almadım. Çünkü <laughs> maalesef yıl 2019 olsa da Google şöyle bir şey yapmış. Parayı hesabımıza geçmesi için ilk aşamada, ilk kez paraya geçirirken daha sonra bir daha gerek olmuyor da size bir posta yoluyla bir pin kodu gelmesi gerekiyor. Bu kod da gelmiyor aylardır bana. Google'a buradan sesleniyorum. Kodumu gönderin arkadaşım. <laughs> Yani dolayısıyla bu kod gelmediği için de ben bugüne kadar bütün o şeyleri kendi birikimlerimizden, gerçi 200-300 TL olunca zaten aylık gelirimizden ayırabildiğimiz bir paraydı bu. Öyle veriyorduk ama 1300 olunca tabii ki artık birazcık birikimlerimizden vermeye başlayacağız. Ama bunlar çok önemli sıkıntılar değil. Ama şunu söyleyeyim, reklamları bir süre izlemeyin. Çünkü önümüzdeki aylarda böyle 3000-4000 TL falan bulsak bende öyle bir para yok <laughs> yani, üzgünüm. Hatta şimdi eşime iş bakmaya başladık. Böyle de bize güzel tarafı oldu. Her ne kadar bakıyorsak da birazcık daha işi ciddi hale getirdik. Çünkü gelirler böyle devam ederse, Google'dan bize para gelmezse dediğim gibi ben de böyle bir para yok maalesef. <laughs> Yani keşke olsaydı da devam ettirebilseydim. Ama o para elbette ki hesabımıza geçecek sonuç itibariyle. Google'ın benim 3-5 kuruşluk o parama göz dikeceğini zannetmiyorum. Bunlar tabii ki işin birazcık hani şakayla karışık yönleri diyeyim. Ama işin çok güzel bir tarafı var. Tüm bunları, bu ufacık sorunları bertaraf ettirecek, unutturacak. O da ne? Tabii ki bağışlarımızı yapacağımız güzel kurumlar ki bu ayki bağışlarımız gerçekten bence bağış seçeneklerimiz diyeyim daha doğrusu. Çok güzel çünkü iki tane çok değerli öğretmen bana ulaştı. Sağ olsunlar, kendileri çaba gösteriyorlar. Bir tanesi Ağrı'daki bir köy okulundan, diğeri ise Gebze'deki bir köy okulundan. İnsan onlardan mesaj alınca gerçekten çok mutlu oluyor. Yani böyle öğretmenlerimiz olması gerçekten gurur verici.
Açıkçası onlardan okulların isimlerini söylemek ve kendi isimlerini açıklamak için izin almadığım için onlara değinmeyeceğim. Ama Ağrı'daki köy okulumuzun şöyle bir sorunu var. Isınma ile ilgili. Sobayla ısınıyorlar ve tezek yakıyorlar. Bu sorunu çözmek için bir bütçe oluşturmaya çalıştım ve yine bir öğretmen grubunun buraya bağışlar yaptığını söylediler. Ama çok yeterli miktarı toplayamamışlar. Dolayısıyla bizim kanalımızın gelirlerini buraya aktarma şansımız var. Gebze'deki köy okulu içinde şöyle bir sıkıntı var. Tabii ki şehirdeki yaşıtlarına göre çok fazla maalesef okuldaki olanakların dezavantajları bulunuyor. Dolayısıyla öğrenme materyaliyle ilgili çok büyük eksiklikler var. Bu eksikliklerin tamamlanması için oradaki hocamız da kendi üstün çabalarını ortaya koymaya çalışıyor. İnsanlara ulaşıyor, kendi cebinden paralar veriyor. Dolayısıyla bizim gelirimizi aktarmamız hiçbir şey bu hocaların yaptığının yanında. Ama böyle iki tane seçeneğimiz var. Tabii gelirimize birazcık daha dişe dokunur olduğu için ben şöyle düşündüm. 1000 TL'yi en çok oy alana, 300 TL gibi ufak meblağı da diğer hocamızın okuluna göndermek ve onların en azından bu insanüstü çabalarına ufacık da olsa bizim de bir hani belki motivasyon adına bir katkımızın olması güzel olabilir diye düşündüm. Dolayısıyla iki seçenek çıkacak sağdan ve yine topluluk sekmesinden. Oralardan siz hangi seçeneği istiyorsanız ona tıklarsınız. Ben de ondan sonra bir hafta içerisinde gelirlerimizi oraya aktarmış olurum diyebilirim. Videoyu bitirmeden şu anda değineyim. Biliyorsunuz artık sosyal medya hesaplarımız açıldı. Instagram, Twitter ve Facebook'ta. Eğer oralara da abone olursanız belki ileride de oradan bir gelir elde etme şansı oluyorsa, nasıl oluyor bilmiyorum henüz. Ama bir sürü insan orada olduğuna göre oluyordur diye şüpheleniyorum. Oradaki gelirleri de bir şekilde ben yine eğer olursa tabii ki aktarmaya çalışacağım. Ki sadece gelir açısından düşünmeyin lütfen. Ben orada da olabildiğince o ortamlara uygun faydalı paylaşımlar yapmaya çalışıyorum kendimce inandım. Belki o açıdan da sizlere bir fayda sağlar diye bir umudum var. O zaman tekrar çok daha yüksek bağış miktarlarına ulaştığımız videolarda görüşmek üzere diyorum tabii ki. Hoşça kalın.